Evler, evler. Hani şu kapısını anahtarla açtığımız, ışıklarını elle yaktığımız eski usul yerler var ya, unutun onları. Profesyonel gayrimenkul danışmanı RecepGüngören, akıllı evlerin emlak sektörünü baştan aşağı değiştirdiğini söylüyor. Artık evler sadece çatısı olan dört duvar değil, bildiğiniz teknoloji harikası birer asistan. Düşünsenize, bir ev düşünün ki siz daha kapıdan girmeden klimayı çalıştırıyor, siz uyumadan perdeleri kapatıyor, hatta siz unutmadan ışıkları söndürüyor. Tam bir ev hali sihirbazı. Enerji tasarrufu deseniz cabası, bir de güvenlik var ki hırsızlar bile akıllı eve girmeye korkar oldu. Şimdi bu ev benim hakkımda polisi arar, ben ne yaparım diye düşünmekten. Recep Bey diyor ki özellikle büyük şehirlerde gençler artık ev alırken akıllı mı bu ev diye soruyorlarmış. Emlak piyasasında da alıcının gözdesi olmuşlar. Yani akıllı evler sadece konfor sunmakla kalmıyor, cebimizi de düşünüyor, faturaları eritiyor. Anlayacağınız emlak sektöründe akıllanma dönemi başladı. Gelecek prizini kendi takan evlerde.